Evet arkadaşlar. Ee, burada bir tekstimiz var bizim. Ufak bir kısa hikaye. Şimdi bu hikayeyi açıklayarak okumaya çalışacağız. Bu hikayede önemli olan aslında e, belli kalıplar var. O kalıpları öğrenmemiz bizim için çok önemli olacak. Başlayalım şimdi. In, in einer kleinen Stadt, yani küçük bir kasabada. Irgendwo außerhalb des Landes. Außerhalb des Landes, e, şehrin dışında, landın dışında bir yerde. Irgendwo'nun anlamı burada o anlama geliyor. Bir yerde. Nerede? Außer, aus, außerhalb des Landes. Şehir dışında bir yerde. Küçük bir kasabada. Lebte. Neydi bu leben'in Präteritumu? Lebte eine junge Frau namens Lena. Ee, genç bir kadın yaşarmış. Adı da Lena'ymış. Sie hatte eine schwere Zeit hinter sich. O hatte. Burada hep geçmiş zaman zaten fark ettiyseniz bir hikaye olduğu için Präteritum kullanılmış genelde. Sie hatte eine schwere Zeit hinter sich. O zor zamanlar geçirmiş. Denn, çünkü A bir bağlaçlarından, Konjunktivlerinden während des Kriegs war ihr Vater gestorben. Şimdi burada während var. Während e, bildiğiniz gibi aslında genitiv gerektiren bir bağlaç. Sırasında anlamında des Kriegs, yani savaş sırasında war gestorben. Onun babası ölmüş. Seitdem, o günden beri, fühlte sie eine tiefe Traurigkeit. Ee, bu kadın, bu genç kız e, derin bir, burada tiefe, derin bir üzüntü, bir üzüntünün aslında içindeymiş. Üzüntü hissediyormuş. Fühlte burada fühlen'in Präteritumu. Ee, peki die, burada bir yan cümle yapılmış. Sie nicht loslassen konnte. Ardından die Frau ist traurig. Yani bu kadın e, üzüntülü. Deshalb möchte sie sofort nach Hause gehen. Bundan dolayı möchte sie sofort nach Hause gehen. Bakın burada fiili çekmiş hemen deshalb. O hemen eve gitmek istiyor. Sagte ihr Nachbarin oft. Yani komşuları genellikle böyle diyormuş. Ne diyormuş komşuları? O kadın üzüntülü, bunun için hemen eve gitmek istiyor diyormuş komşuları.
Ne zaman diyormuş peki bunun devamı da var. Cümlemiz bitmedi. Wenn sie Lena sah. Lena'yı gördükleri zaman. Öyle diyorlarmış. Evet. Ve tatsächlich. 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 Aslında bu ne demek? Burada e, eigentlich'in eş anlamlısı. Aslında Lena war oft in Eile. War oft in Eile. Buradaki Eile ifadesi önemli. Acelesi var demek aslında. Lena sık sık, Lena'nın sık sık bir acelesi vardı. Burada e, Eile'yi in'le kullanırız arkadaşlar. Ve aynı zamanda e, Eile'de e, sein fiilini gerektirir. Yani ich bin in Eile. Acelem var dediğim zaman orada gibt es yapısı kullanılmaz. Ich bin in. Bunu yazalım. Hatta bu önemli. Ich bin in Eile. Evet. Bu neymiş arkadaşlar? Acelem var demekmiş. Biraz daha güzelleştirelim. Aslında Lena'nın e, genellikle acelesi varmış ve istiyormuş bir an önce eve gitmek. Evet, şimdi burada bir um zu yapımız var. Bu da önemli. Um den Erinnerungen an ihren Vater zu entkommen. Şimdi buradaki aslında buradaki yapı aslında e, um'la amacı veriyoruz. Zu'yla da fiilin infinitif halini veriyoruz arkadaşlar. Um den Erinnerungen an ihren Vater. Erinnerungen an yani bir şeyin hatırası. Kimin hatırası? Onun babasının hatırasından kaçmak için. Entkommen. Kaçmak için. Devam ediyoruz ikinci paragrafla. Eines Tages. Bu günlerden bir gün anlamda çevirebiliriz bunu. Eines Tages, als sie wieder einmal schnell durch die Stadt lief, lief, laufen, e, Präteritumu. Yani ne yapıyormuş? Şehrin içerisinden koşuyormuş. Nasıl bir şekilde? Schnell, hızlı bir şekilde. Ee, yani diyor ki günlerden bir gün o yine şehrin içerisinden hızlı hızlı koşarken weil sie ihren Bus verpasst hatte, e, hızlı hızlı koşuyormuş. Neden? Weil sie ihren Bus, on, e, otobüs kaçırmış. Verpasst, burada kaçırmak. Dachte sie darüber nach. O bunun üzerine düşündü ve wie gefährlich das Leben manchmal war. Yani burada diyor ki aslında gefährlich e, korkutucu demek. Hayat ne kadar da bazen hayat ne kadar da korkutucu, tehlikeli, aslında tehlikeli olduğunu düşünmüş. Ve demiş ki es ist gefährlicher als es scheint. Bu ifade güzel bir ifade. Burada diyoruz ki es, yani buradaki als ifadesi aslında dığından, diğinden anlamında kullanılabilir burada. Als es scheint. Yani göründüğünden. Yani diyor ki burada o göründüğünden daha tehlikeli olabilir. Daha korkutucu olabilir aslında burada. Buradaki als es scheint ifadesini çok farklı yerlerde kullanabiliriz. Örneğin als es Hört yani duyulduğundan daha fazla mesela. Ya da als es e, sagt söylediğinden mesela orada es ist diyebiliriz ki mesela es ist sehr größer als es sagt. Söylediğinden çok daha büyüktü. Murmelte burada e, murmelte'nin aslında burada bir mırıldanmak anlamı e, gibi bir anlam var burada. Mırıldanmış kendi içinden. Yani nasıl mırıldanmış? Es ist gefährlicher als es scheint. Yani göründüğünden çok daha tehlikeli, çok daha tehlikeli. Evet, daha tehlikeli. Burada er ifadesiyle de daha tehlikeli anlamını katıyoruz. Sonrasında doch, trotz ihrer Ängste und Sorgen. Yani buradaki doch aslında e, böyle ifadesel bir yapı. Burada olumsuz bir anlam katıyoruz. Bunu Türkçe'ye nasıl çeviririz? Ama diyebiliriz belki ama burada her zaman ama diye bir anlam yok. Kesinlikle konteksten çıkaracağız onu. Doch, trotz ihrer Ängste und Sorgen. Yani onun korkuları ve problemlerine rağmen, ama onun korku ve problemlerine rağmen trotz war sie entschlossen. O kararlıydı. Stark zu bleiben. Stark zu bleiben. Yani zu bleiben. Kalmak, nasıl kalmak? Stark, güçlü kalmaya kararlıydı. Yani özetle o korku ve problemlerine rağmen güçlü kalmaya kararlıydı. Es steht außer Frage. Bu da bir yapımız. Es steht außer Frage, sagte sie sich immer wieder. Her zaman ne diyormuş? Es steht außer Frage. Yani bu şüphesiz, bu şüphe yok bu konuda. Bu konu kesin. Ben e, bu kadar sıkıntılarıma rağmen ayakta kalacağım. Stark zu bleiben. Diğer bir paragrafa geçelim. Ee, an diesem Nachmittag kam Lenas Freund Jonas zu Besuch. Ziyarete gelmiş. Ziyaret için gelmiş. Ee, bir akşam üzeri kam gelmiş. Lena'nın arkadaşı Jonas zu Besuch ziyarete gelmiş. Er merkte sofort, dass etwas nicht stimmte. Burada aslında bu merkte arkadaşlar e, bir böyle sezgi, al, sezmek aslında. Sezmiş yani. O böyle bir şeylerin gittiğini fark etmiş merkte ile. Er merkte sofort. O hemen bir şey fark etmiş. Er merkte sofort. O hemen bir şey fark etti. Neyi fark etti? Dass etwas nicht stimmte. Bir şeylerin yolunda gitmediğini fark etti. Ve demiş ki bist du mir böse? Bist du mir böse de Almanlar çok kullanırlar. Bist du mir böse? Bana küs müsün? Gibi bir anlamı var aslında burada. Hani bir, bana kızgın mısın? Bir problem mi var? Bist du mir böse? Fragte er sie vorsichtig.
And Lena schüttelte den Kopf, başını salladı. Doch, olumsuz anlamda burada. Sie wollte nicht darüber sprechen. Darüber yani konu neydi? Bir önceki konu. Ne sormuştu o? Bist du mir böse? Bana kızgın mısın? Ve Lena kafasını sallıyor, diyor ki yani içinden diyor aslında. Sie wollte nicht darüber sprechen. Bu konu hakkında konuşmak istemiyordu. Ich bin, ich bin nicht in der Stimmung. Yani şu an havamda değilim. Sagte sie kurz und setzte sich still ans Fenster. Pencerenin kenarına oturmuş. Bunu kısaca söylemiş ve pencerenin kenarına oturmuş. Şimdi ich bin nicht in der Stimmung. Önemli bir kalıp aslında bu da. Şu an havamda değilim, modamda, modumda değilim gibi. Bu da die Stimmung arkadaşlar. Belki bunu da hemen size belirtebiliriz şurada. Die Stimmung aynı zamanda die Atmosphäre, pardon yanlış yazıldı burada. Die Atmosphäre. Bunların ikisi de aynı anlamda arkadaşlar. Burada ich bin nicht in e, der Atmosphäre de diyebiliriz. Yani havamda değilim ya da ich bin, ich bin nicht in der, der Stimmung da diyebiliriz arkadaşlar. Sonra hemen ikinciye geçelim. Diğer bir paragrafa geçelim. Jonas verstand. Anladı. Jonas anladı. Neyi anladı? Das. Bakın. Es von Lenas Gefühlen abhing, ob sie bereit war, über ihre Probleme zu reden. Şimdi burada aslında uzun bir e, yapımız var. Bu yapıda ne demek istiyor? Yona, Lena'nın sorunları hakkında konuşmaya istekli olup olmamasının onun duygularına bağlı olduğunu anlamıştı. Gördüğünüz gibi birinci cümle, yan cümle, ikinci yan cümle ve burada devamı var. Şimdi über ihr Probleme zu reden. Konuşmak için onun problemleri hakkında. Ob'la neydi? The değil. Ob sie bereit war. Yani onun hazır olup olmadığını, ne için? Problemlerini konuşmak için hazır olup olmadığını burada abhängig von yapısı var. Yani abholen von abholen yapısı. Bu önemli bir yapıdır arkadaşlar. Ee, belki bununla ilgili başka bir video bile çekebiliriz. Abhangen von bir şeye bağlı olmak aslında burada. Burada onu şey yapmış. Lena'nın duygularına hmm, bağlı olduğunu anlamıştı diyoruz aslında burada. O anlamıştı. Neyi anlamıştı? Onun Lena'nın duygularına bağlı olduğunu, abhängig von Lenas Gefühlen bağlı olduğunu Lena'nın duygularına anlamıştı. Onun ne için? Onun hazır olup olmadığını e, anlamak için, istekli olup olmamasının, onun duygularına, yani bu konu hakkında konuşmasının, e, konuşmaya hazır olup olmadığını, onun duygularına bağlı olup olmadığını anlamıştı diyor. Uzun bir cümle, kolay bir cümle değil çünkü birden fazla yan cümlecik var. E, fakat genel olarak anlamı böyle. Devam ediyoruz. Er wollte ihr Zeit geben. O vakit vermek istedi. Doch, burada olumsuz. Fakat, ama Gleichzeitig, aynı zamanda, gleichzeitig, aynı zamanda wusste er. O biliyordu. Neyi biliyordu? Hemen das gelmiş. Er etwas tun musste. Er etwas tun musste. Yani bir şeyler yapması gerektiğini biliyordu. Um ihr zu helfen. Onun için bir şey, onun için, ona yardım için bir şeyler yapması gerektiğini biliyordu. Es hängt davon ab. Heh, burada çok daha güzel olmuş bu. Abhängt von. Von abhängen. Aslında arkadaşlar buradaki yapımız. Yani bağlı olup olmadığı aynı. O burada aslında bu diyor ki yani bu cümle tamamen bir şeye bağlı. Yani onun bir şeyine bağlı demek istiyor aslında burada. Ob du kommst. Onun gelip gelmemesi. Yani es hängt davon ab. Yani bu tamamen ona bağlı. Onun gelip gelmemesi. Aslında burada tam anlamıyla bundan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu senin onun gelip gelmemesine, yani senin aslında burada du kommst. Senin gelip gelmemesine bağlı diyor ki burada aslında bunu buradaki olan diyor. Jonas diyor. Jonas diyor ki evet ben buna yardım etmek istiyorum ama bu tamamen ona bağlı. Es hängt davon ab, du kommst. Ob du kommst. Yani bu onun gelip gelmemesine bağlı. Bu onun isteyip istememesine bağlı anlamı veriyor burada aslında. Sagte er schließlich. Son olarak bunu söyledim. Ve lud sie zu einem Spaziergang durch die Stadt ein. Einladen. Davet etmiş. Kimi davet etmiş? Sie zu einem Spaziergang durch die Stadt. Şehirde bir geziye davet etmiş. Lena zögerte. Zögerte. Burada Lena bir tereddüt etmiş aslında. Tereddüt etmek. Lena zögerte. Aber schließlich stimmt so sie zu. Ama sonuç olarak en sonunda kabul etmiş. Stimmte sie zu. Während des Spaziergangs erzählte Jonas von den vielen Sehenswürdigkeiten, Sehenswürdigkeiten innerhalb der Stadt, Stadt, die er entdeckt hätte. Uzun bir cümle. Während, wegen, biraz önce bahsetmiştik yukarılarda. Bu ifadeler arkadaşlar neydi? E, während o sırasında aslında. Während des Spaziergang. Spaziergang sırasında ve genitif gördüğünüz gibi genitif yapmışız. Während des Spaziergang. Yürüyüş sırasında. Erzählte Jonas. Jonas bahsetmiş. Neyden bahsetmiş? Bakın von'la vermişiz. Von den vielen Sehenswürdigkeiten. Birçok gezilmeye, görülmeye değer yerlerden bahsetmiş. Onları anlatmış. Erzählte. Innerhalb der Stadt. Stadt'ın içindeki birçok gezilmeye, görülmeye değer yerleri anlatmış. Die nasıl yerler bunlar? Er entdeckt hatte. Yani onun önceden keşfettiği yerler.
Innerhalb der Stadt gibt es viele Orte. Şehrin içerisinde birçok yer var. Die, nasıl ya bunlar? Bu yerleri şimdi burada açacak. Du vielleicht noch nicht kennst. Sen, senin daha önce bilmediğin yerlere, birçok bilmediğin yer var diyor aslında şehrin içerisinde. Sagte er, bunu söyledi ve versuchte, yani bir böyle bir bakı, bakış demem, e, versuchte, bir aramış. Bir şey için çabalıyor burada. Ihre Gedanken abzulenken. Aslında burada tam olarak demek istediği arkadaşlar, e, onun böyle iyi olup olmadığını anlamaya çalışmış aslında burada arkadaşlar. Bunu yapmaktaki amacı tamamen buymuş yani. Abzulenken. E, buradaki abzulenken'ın anlamı bu kafasını dağıtmak için aslında. Abzulenken normalde e, dağıtmak demek. E, birebir çevirirsek dikkatini dağıtmak anlamında geliyor. Burada onun düşüncelerini dağıtmaya çalışıyor. Yani konuşuyor aslında. Boş boş bir şeyler konuşuyor. Bunun amacı ne ama? Onun dikkatini dağıtmak. Bunun için yapıyor bunu aslında. Ee, evet. Sonra Lena biraz gülmüş. Lächelte leicht. Yani az bir güldü. Doch es war klar. Fakat bu gerçekti. Yani bu gayet açık ve netti. Ne açık ve netti? Dass sie nicht zufrieden war. O hiç memnun değildi. Plötzlich, aniden begann es zu regnen. Aniden bir anda yağmur başlamış. Trotz des Regens spielen die Männer Golf. Yağmura rağmen trotz des Regens spielen der die Männer Golf. Ee, adamlar golf oynuyormuş. Trotz des Regens. Bakın burada bir Konjunktiv daha. Trotz ve Genitiv varmış. Devamında. Bemerkte Jonas erstaunt, als sie an einem Golfplatz vorbeikamen. Yani golfplatzın önünden geçerken e, adam öyle demiş. Buradaki çocuk yani öyle demiş. Sonrasında e, Lena hingegen fror trotz der Sonne, die hinter den Wolken hervorlugte. E, gökyüzünde bulutların arkasından bir güneş yükselmiş. Der Sonne, burada die Sonne, trotz olduğu için der Sonne olmuş. Der Sonne nasıl güneş? Bulutların arkasından yükselen güneşe rağmen Lena donuyordu, üşüyordu. Trotz der Sonne, güneşe rağmen friert meine, friert meine Oma auch immer. Benim büyük annem her zaman üşürdü. Neye rağmen? Güneşe rağmen. Sagte sie und zog ihre Jacke fester um sich. Ve burada e, ceketini daha sıkı bir şekilde fest, fester, daha sıkı bir şekilde e, sardı diyor. Ceketine sarılmış.
Sonra diğerine geçiyoruz, diğer sayfaya. Sie kamen einem Geschäft vorbei. Onlar bir dükkanın önünden geçiyorlardı. Geçiyordu. Und Lena blieb stehen. Dur, durdu. Stehen blieb. Yani durarak kaldı orada. Statt der Jacke. Bu da önemli bir kalıp. Ceket yerine. Statt der Jacke will ich einen Mantel kaufen. Ben mont istiyorum. Mont almak istiyorum dedi. Jonas war überrascht. Überrascht. Şaşırdı Jonas. Aber er sah in ihren Augen eine Entschlossenheit, die er lange nicht mehr bei ihr gesehen hatte. Burada yine uzun bir cümlemiz var arkadaşlar. Ama aslında burada demek istediği e, Jonas şaşırdı. Überrascht. Jonas şaşırdı. Ama gözlerinde uzun zamandır görmediği bir kararlılık gördü. Kimin gözlerinde? Sie'nin, kadının gözlerinde. Ein Entschlossenheit, kararlılık, sah gördü. Nerede gördü? In ihren Augen da gördü. Ve burada yine devam ediyor. Bu kararlılığın detayını veriyor. Bu kararlılık nasıl bir kararlılıkmış? Die er lange nicht mehr bei ihr gesehen hatte. Daha önce hiç görmediği bir kararlılıkmış bu. Ich bin ganz deiner Ansicht, antwortete er und lächelte. Yani burada demek istediği sana kesinlikle katılıyorum e, diyor aslında. Tamamen seninle aynı düşünüyorum. Bu da bir kalıptır arkadaşlar. Ich bin ganz deiner Ansicht, antwortete er und lächelte. E, ve gülümsemişler birbirlerine. Sonraki diğer paragrafta. Auf dem Rückweg erzählte. Auf dem Rückweg, dönüş yolunda. Erzählte Jonas, Jonas yine anlatıyor. Von einem berühmten Dichter. Kime anlatmış peki? Von einem berühmten Dichter. Burada ünlü bir şairi anlatıyor. Der, kim bu? Der, detayını veriyor e, Dichter'in. Der außerhalb, dışarıda, neyin dışında? Des Landes, şehrin dışında ölmüş olan bir e, şairi anlatmış dönüş yolunda. Lena hörte ihm aufmerksam zu. Lena onu aufmerksam. E, itinayla, özenle. Burada aufmerksam sıfat anlamında da, sıfat anlamı nasıl arkadaşlar? İtinalı, özenli, e, kendine titiz aslında bir nevi e, diyebilirdik aufmerksam'ın sıfat anlamını. Ama tabi e, aufmerksam'ın tam zıttı da neydi arkadaşlar? E, ya da bir yakın anlamı, eş anlamlısı diyelim, vernünftig. Vernünftig arkadaşlar.
Ee, evet, onu dikkatli bir şekilde dinlemiş Lena. Und für einen Moment schien ihre Traurigkeit etwas nachzulassen. Yani kısa bir anda olsa o e, üzüntülerini gitmesine izin verdi diyor aslında burada ama gitme, yani kısa bir anda olsa aslında unutmuş burada e, olan şeyler aslında. Burada öyle de çevirebiliriz. Sonrasında yine bir doch var. Doch ama als sie zu Hause ankamen, eve geldiğinde sagte sie leise. Buradaki leise arkadaşlar e, her zaman kullanılmayan bir fiil aslında. Ama burada sessizce diyebiliriz yani. Sagte sie leise. O sessizce söylemiş. Ne demiş? Wegen meines Vaters. Babam yüzünden. Bakın yine dative dikkat et, şey genitive özür dilerim. Genitive dikkat ediyoruz. Wegen meines Vaters. Burada wegen yüzünden anlamında. Wegen meines Vaters kann ich zur Party, zur Party, zur Arzt, zum Arzt. Dikkat ediyoruz. Kann ich zur Party nicht gehen. Babam yüzünden partiye gelemem. Ich bin einfach nicht glücklich. Ben sadece mutlu değilim. Bu da einfach o anlamda arkadaşlar. Aslında burada bir sadece anlamı veriyor. Basitçe yani ben aslında yani gözle görülür bir şekilde ben sadece mutlu değilim diyor aslında. Jonas nickte verständnisvoll. Yani anlayışlı bir şekilde başını salladı aşağı yukarı ve dedi ki wegen meiner Probleme bin ich auch nicht immer glücklich. Benim problemlerim yüzünden ben de auch, ben de hiç her zaman mutlu değilim. Wegen meiner Probleme. Bakın meine Probleme, die Problem, meiner Probleme söyledi ve sonrasında aber wir müssen uns gegenseitig unterstützen. Ee, birbirimizi desteklemeliyiz, support etmeliyiz aslında birbirimizi. Biz e, her zaman böyle şeylere karşı support da, e, desteklemeliyiz diyor burada ve Lena wusste. Lena bunu biliyordu. Lena biliyordu. Neyi biliyordu? Dass Jonas recht hatte. Du hast, du hast recht. Ne demek arkadaşlar? Sen haklısın. Du hast recht. Almanca'da hak böyle hak edilen, hak sahip olunan bir şey olduğu için recht hatte. Onun haklı olduğunu biliyordu Lena. Sie atmete tief durch. Buradaki atmete aslında arkadaşlar birebir çevirdiğimiz zaman nefes aldı. O derin bir nefes aldı. Und versprach sich selbst. Versprach, versprach burada aslında e, Dönüşlü bir fiil olarak kullanılmış ve kendine anlamında. Burada söz vermek versprech normalde. Versprech sich yani kendine söz verdi. Es langsam anzugehen. Anzugehen ve langsam burada yavaş bir şekilde bunu yavaşça yapacağına söz vermiş aslında. Yavaşça, yavaşça e, yani hayatının yavaşlatını böyle yavaş, hayatını yavaşlatacağına söz vermiş. Ve belki würde sie eines Tages ve belki bir gün die Kraft finden ve güç bulabilir. Wieder so glücklich zu sein. Mutlu olmak için belki bir gün güç bulabilir. Kraft burada güç anlamında. Kraft'ı Kraftwagen'dan aklınıza gelebilir arkadaşlar. Kraftwagen'lar neydi? Kamyon, tır gibi büyük araçlar, güçlü araçlar yani. Buradaki die Kraft da güç anlamında. Belki bir gün güç bulabilir diyor. Zu sein, glücklich zu sein. Mutlu olmak için bir güç bulabilirdi diyor. Und so begann Lena, Lena başladı Schritt für Schritt, Schritt für Schritt, adım adım. Ihre Traurigkeit zu überwinden. Ee, yani onun e, ne vardı? Üzüntüsü vardı. Üzüntüsünü überwinden, yenmek için. Zu überwinden, yenmek için. Adım adım başlamış. Innerhalb eines Jahres hatte sie es geschafft. Bir yıl içerisinde o başardı. Sich etwas mehr dem Leben zu öffnen. Hayatında bazı şeylere açmak için bunu başardı bir yıl içerisinde. Auch wenn es nicht immer leicht war. Buradaki auch wenn de aslında arkadaşlar farklı bir ifade. Auch wenn es nicht immer leicht war. Her zaman kolay olmasa da. Auch wenn es nicht immer, her zaman kolay olmasa da wusste sie, biliyordu, dass sie auf Jonas zählen konnte. O Jonas'a güvenebilirdi. Zusammen würden sie jede Herausforderung meistern, die das Leben ihnen stellte. Şimdi buradaki anlam aslında arkadaşlar zusammen würden yani birlikte hayatın onlara sunduğu her zorluğun üstünden geleceklerdi. Birlikte würden gelecek zaman sie jede Herausforderung meistern, die das Leben ihnen stellte. Hayatın önlerine e, dur, koydurduğu e, her şeyin Herausforderung meistern. Hepsinin üzerinden geleceklerdi diyor arkadaşlar burada da. Uzun bir metin oldu bu. Fakat burada bazı önemli kelimeleri son olarak şöyle bir çizmek istiyorum arkadaşlar. Önemli metinler, önemli yerler gerçekten bunlar. Şöyle farklı bir renk alalım kırmızıyla. Şimdi e, ne demiştik arkadaşlar burada? Bir kere um zu yapıları. Bunlar çok önemli yapılar arkadaşlar. Um zu yapıları.
Ardından hmm, als yapısı burada. Als scheint, yani göründüğü kadar, göründüğünden e, daha korkunç aslında burada. Göründüğünden daha korkunçlu. Gefährlich'le veriyoruz arkadaşlar burada. Yine trotz yapıları var burada. E, wegen vardı. Wegen ve von dem ya während yapısı vardı. E, devamlı hemen Genitiv geliyordu. Von den vielen yapıları vardı arkadaşlar. Yine dass'lar zaten bunlar her zaman bildiğimiz ve kullandığımız trotz des Regens, yağmura rağmen, innerhalb der Stadt, Stadt, e, innerhalb der Stadt, Stadt'ın içinde ve außer de, e, aus, onu da hemen bulalım. Burada mıydı? Außer Frage. Ha, es steht außer Frage, yani bu tartışmaya değmez. Bu şüphe yok, bu kesin. Yapımız vardı. Statt der Jacke vardı burada. Ceket, ceket yerine will ich einen Mantel kaufen. Statt der Jacke e, ifadesi vardı. Sonrasında hmm, wegen meines Vaters, e, babam yüzünden yapımız vardı burada. Başka bakıyorum. Außerhalb, yes. Biraz önce göstereceğim. Außerhalb des Landes, şehir dışında yapımız vardı. Bakıyorum başka da aklıma gelmiyor açıkçası arkadaşlar. Ee, ya wegen burada söyledik zaten. Innerhalb. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da ortalama yarım saatlik bir metin okuma oldu. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.